Evet sevgili dostlar, yeniden karşınızdayız. Ben Hakan Çakmak, çok değerli kardeşimiz Cüneyt Ars karşımızda. Cüneyt hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Senin uzmanlık alanındayız şu anda. Biz de Diyarbakır'a, Doğu illerine paylaşımlar yapıyoruz ama tabii sizin e, bakış açınız hep buralara karşı olduğu için bizden daha farklı bakıyorsunuz olaylara.
Hı hı.
Biz biraz daha e, sizin yanınızda üstünkörü bakmış oluyoruz ama tabii bizim de kendi takipatlarımız olunca çoğu zaman altı bulduğumuz falan da oluyor. Ara sıra denk geliyor.
Hı hı.
Ama e, sizi, sen ve senin gibi Doğu yarışlarına e, gönül veren dostlarımızı gördükçe de çok seviniyoruz. Çünkü sizden çok faydalanıyoruz. E, hoş geldin tekrar bizim kanalımıza. Geçen e, yayınımızda yüzde yüz tam kapasiteli ve tam başarılı olmasak da yine de e, parça parça e, atlarımızdan alıp başarılı olan dostlarımız olmuş, para kazanan dostlarımız olmuş.
Hı hı.
Bize çok teşekkür edip mesajlar geldi. E, tekrar hoş geldin diyorum. Genel itibariyle programı nasıl buldun? Onu da soruyorum sana.
Abi e, öncelikle hoş bulduk. Şunu söyleyebilirim. Program bana göre e, son e, yayında girdiğimiz programa göre bir tık daha e, kolay. Hani bir tık daha hani o programa göre kolay.
Kolay, güzel. O biraz o biraz çetrefilli bir programdı biliyor musun? Hem kalabalıktı hem zorluydu, değil mi?
Baya baya abi. Sıkıntılıydı.
Evet. Yalnız şunu söyleyeyim sana. Ben önümde bir şablon var şimdi. Bir Diyarbakır şablonu var. Tek yok, tek yazamadım.
Hı hı.
Yani çok rakipli bir şey. Çok at yazmadım. Her birine üçer dörder at böyle yazdım. Bir aya, ilk ayak altı at yazdım sadece.
Hı hı.
Ama e, onun dışında kolay yani bana şöyle e, denk güçleri e, mücadelesi gibi geldi. Bakalım sen nasıl e, yorumlayacaksın? Fazla da
Abi ilk ayakta ben senin işini kolaylaştıracağım ya.
İlk iki ayak mı, ilk ayak mı? İki ayak mı, ilk ayak mı?
İlk ayakta hani hem senin işini hem de izleyenlerin işini kolaylaştıracağım. Bu şekilde söyleyebilirim.
Hadi. İnşallah. Evet, istersen şöyle ufaktan bir başlayalım.
Hı hı.
elli dokuz atın start alacağı bir program. altı koşulu bir program. Birinci koşuyla birlikte altılı ganyanın startını vereceğiz. Saatler yirmi sıfırı gösterdiğinde Diyarbakır'da altılı ganyan başlıyor dostlar. Dişilere ait bir koşu, bin iki yüz metre mesafe kum pist. Orası hep kum pist, ağzımız alışmış. bin iki yüz metre mesafe ve dokuz safkan start alacak. altmış kilo en yüksek kilo, elli kilo en düşük kilo handikap koşu, kilo farklarıyla güçler dengeye gelmiş. Seri safkanlar var. Bakalım Cüneyt Ars altılı ganyana işinizi kolaylaştıracağım abi dedi. Nasıl kolaylaştıracak bizim işimizi?
Abi e, ben bu koşuya ilk baktığımda şunu söyleyebilirim. İlk e, ilk ayakta benim bankom var. Bankom üç numaralı Nur Sarkımı. Bunu söyleyebilirim. E, sebebine gelecek olursak seri safkanlar var dedin ama e, Nur Sarkım kadar seri bir isim kağıt üzerinde beş numaralı Şekbal'in kızı var. Ama bana bana göre Nur Salkımı e, bu isme bu isimden çok daha seri bir isim. Nur Salkım'ın son son üçüncü olduğu yarışa bakarsak O gün için zaten e, inanılmaz süratli isimler vardı yarışta. Dumrul olsun, e, Günsalar olsun, Kılavuz Ağası olsun. Yani hemen şuradan bakıyorum şöyle. E, Lord olsun. Hani inanılmaz derecede süratli isimler vardı. Ben o yarışta Nur Salkım'ı muhtemelen tabela yapmaz diyordum. E, kafamdan onu kuruyordum.
Evet.
Ama o yarışta bile e, üçüncü oldu. Bugün yarışa baktığım zaman e, yakın ara koşacak olması e, dışında e, bana göre o da çok problem olmayacaktır. Mesafe bin iki yüz, tercihli start istemişler. Yusuf Cengiz, Yusuf Cengiz idaresinde e, Şekbel'in kızı dördüncü kulvardan çıkıyor. Ama bana göre söylediğim gibi e, Nur Salkım'ı çok daha seri bir isim. Dışarıdan e, doldurup gelip Yusuf Cengiz idaresinde startla beraber liderliği alacaktır. İki boy üç boy işte e, viraja kadar gruba liderlik yapacaktır. Virajda tam dön, yani virajın dönüldüğü yerde Yusuf Cengiz hadi dediğinde Nur Salkım'ı iki üç boy avans aldığında bence bu gruba direnir. Bu gruptan sprint yemez. Her ne kadar son yarışına göre kilosu ağırlaşmış olsa da ben Nur Salkım'dan beyaz bayrak ayna bekliyorum.
Evet. Bir bankoyla girdi Cüneyt Ars. üç numara Nur Salkımı benim balkom dedi. Bir başka bankon daha var mı yoksa tek bankoyla mı gideceğiz sona kadar?
İkinci ayakta banko abi. Öyle söyleyeyim. İlk iki ayak çifti olarak da değerlendirebilirim.
O ilk iki ayakta fiş çekiyoruz. İlk iki ayakta fiş çekiyoruz. Sonra devam ediyoruz.
Ya Hakan abi şunu da ekleyeyim. İlk e, çeke çeke falan hani son yarışları iyi kazandı ama o yarışlar çok süratli gitmişti. Bu yarışta bence Necmi Altın ısrarlı şekilde liderliği istemez. İstese de Nur Salkım'dan alamaz yani. Virajda atlayayım gibisinden düşünür. Nur Salkım'a virajda iki boy avansı, üç boy avansı aldıktan sonra e, Necmi Altın e, atlayamaz da. Bence Nur Salkım beyaz bayrak hani yapar.
Ben şablonumda üç numara Nur Salkımı ve iki numara Çeke Çeke'yi ön plana çıkarmışım. Ekonomik kuponlara yirmi beş liralık bir ekonomik kuponum var. yirmi altı lira diyebiliriz.
Hı hı.
iki ve üç numaralı safkanları ön plana çıkarmışım. Lakin eğer ki bu atların dışında bir at gelecekse o zaman işimizin zorlaştığını düşünüyorum. Bir dostumuz da yan tarafta yazmıştı. Ali Şen Baharlı Alankoz bir numaralı safkan. dokuz numaralı Nevriye Hanım elli kilo bomboş. yedi numaralı Karaca Elis bir koşu önce güzel bir birincilik elde etmişti. Ve sekiz numaralı Lizge. Genellikle hafif kilolu atları değerlendirdim. Ve bir numaralı Alankoz'u koydum yanlarına sürprizde. üç iki çizgi bir dokuz yedi sekiz benim koşudaki sıralamam olacak ama Cüneyt'ten bir banko geldi. Nur Salkımı. İkinci koşu saatler yirmi otuzu gösterdiğinde koşulacak. dört ve yukarı yaşlı atların şartlı üçü bin sekiz yüzde koşulacak yarış ve on bir safkan birincilik mücadelesi verecek. Formda safkanlar var. Totosu çok kötü olan isimler var. Bakalım ne diyeceksin bu koşuda? Hangi atları önereceksin bize?
Abi bu koşuda benim bankom e, var. E, hani yanına da rakip önermeyeceğim. Yine kazanmasını bekliyorum. Bu isim on numaralı Lord. E, aradan sonra koştuğu yarışlarda totalları sıfır sıfır gözükse de son yarışında start çıkışında deparlanamamıştı. Bir önceki yarışında da e, Starttan üç boy geç çıkmıştı. Bunu söyleyebilirim. Hani eğer ki Lord benim beklediğim seriliği e, gösterirse startla beraber liderliği almasını bekliyorum. Bir de parantez için Fethullah Feylan bana göre doğuda e, bazen kaçmayacak isimlerle bile kaçıyor. Son yarışında örneği şöyle vereyim. Engerek isimli e, safkan vardı. Ben onun için çok iddialı bir yorum yapmıştım hatta Twitter'da. O gün için Güneş Hanım hayatı boyunca hiç iki bile gitmemiştir. O isimle Engerek'i zorlamıştı.
Evet.
Engerek'i zorlamıştı. Hani Engerek'i zorlayan bir isim Fethullah falan Lord'la kesinlikle liderliği isteyecektir ve star, tercihli start istemişler yine. Yarışa baktığım zaman da ön tarafa iki tane hamle yapabilecek isim var onun dışında. Dizdar Mert ve Akustik. Bana göre Lord liderliği Fethullah falan ısrarlı şekilde isterse Dizdar Mert genelde ikiye üçe de yatabiliyor. Önceki yarışlarından bunu çok gördüm yani. Akustik de bana göre Lord'dan liderliği alamayacaktır. Onun dışından çıkıyor. Yani biri dokuzdan biri sondan çıkıyor. Fethullah Fellan idaresinde liderliği alınca e, bana göre ilk yarışın, ilk ayaktaki Nur Salkımı yarışının kopyası olacaktır. Lord'dan ben beyaz bayrak ayna bekliyorum abi.
Evet, Cüneyt ikinci bankosunda Lord on.
Yani iki tane beyaz bayrak aynayla e, bu iş güzel olur diyorum.
Evet, ilk ayakta üç numaralı Nur Salkımı, ikinci ayakta on numaralı Lord. Cüneyt Ars'ın bankoları. Bende favori üç numaralı Dizdar Mert. Son koşusuyla toparlandığını belli etti. Yusuf Cengiz'le start alacak olan Dizdar Mert'i ben ilk sıradan kuponlara yazmanızı tavsiye edeceğim. dört numaralı Manilya uzun zamandır takip ediyoruz son koşuları tabela dışı ama Ferit, Ferit Yardımcı'yla e, ben mutlaka değerlendirmesi taraftarıyım ve sekiz numaralı Tongarhan'da takip attım. Son üç koşusu arka arkaya başarılı koştu. Necmi Altın biniyor. Ben de ekonomik kuponları üç dört sekiz ama geniş kuponları ikisini daha önerdim. Bunlardan bir tanesi buralarda olmasını hala kendime yediremediğim bir numaralı Çelik Mavi ve ardından Cüneyt'in de bank olarak önerdiği on numaralı Lord. Benim bir koşudaki sıralamam üç dört sekiz, altına çizgiyi çektim. bir ve on şeklinde olacak. beş isimle geniş kuponlarda burayı geçmeyi planlıyorum. Yan taraftan dostlar yazmışlar. İşte Bağrı Yanık yazanlar var. Ee, evet, Bağrı Yanık'a dikkat demiş. Bir önceki koşuda Osman Gazi demiş ki Cüneyt abime saygı duyarak ama Leyla Nur, Leyla Nur bence kazanır demiş. Ee, senin sana saygı duyarak demiş ki yani Leyla Nurcuyum ben demiş. Ve ikinci ayağın zorlu bir ayak olduğunu söylüyor dostlarımız yan tarafta. Ama sen işimizi kolaylaştırdın. İnşallah kazandırırız. Safkan'ı tek olarak verdin. on numaralı Safkan'ı.
Abi Safkan'ı. Fethullah falan eğer ki beklediğim gibi liderliği alırsa bana göre Lord bu gruptan üstün bir isim. Bence çünkü Ankara'da falan uzun mesafe diyebilirler ama Ankara'da falan bu mesafelerde çok başarılı yarışları var yani.
Gününde olması önemli.
Aynen.
Evet. Geldik günün üçüncü koşusu. Cüneyt ve aynı zamanda üçüncü ayak. dört yaşlı Arapların şartlı üçü bin iki yüzde koşulacak. Bende üç ekonomik kupona bir de dışarıya dört safkan var. Bakalım sende hangi isimler var?
Abi ben e, üçüncü koşuyu kapattım. Dedim ki ilk iki ayağa geçersek üçüncü ayakta bir kuponumuzu nefeslendirelim. Hani o şekilde düşündüm. E, yarış hani gidişat olarak değerlendirdim yine. Ben yarışa baktığım zaman ön tarafta iki tane süratli isim var. Bir numaralı Can Katan'la üç numaralı Engerek. İkisi de inanılmaz derecede süratli isim. E, o yüzden ben hani yarışın süratli gitmesini bekliyorum. Yarışta da ön grubun hemen arkasında konumlanacak dört tane isim var. Son yarışında e, ikinciliğini çok beğendiğim Uzayan Burak Bektaş idaresinde e, etkili koşmasını bekliyorum. Viraja kadar üç dört konumlanıp virajda ön tarafta gidenlerin dama dediği yerde o isimler atlayabilirse bana göre çok etkili koşar. altı numaralı Fazlı Bey ve iki numaralı Gündüz Baba'dan da aynı şekilde viraj üzerinde hamleleriyle yarışı kopa, hani koparmak isteyeceklerini düşünüyorum. Ben bu ikisinden de etkili yarış bekliyorum. Ve ön tarafta giden bir numaralı Can Katan'la üç numaralı Engere'ye kuponuma koydum. Hangisi ön tarafa, bir tanesi ön tarafa ısrar etmezse o zaman hani e, arkadakilere geçmiş olsun. İkisinden birisinin bitirme ihtimali yüksek. Önde giden iki temsilciyi de yazdım. Bu beş isimle geçtim. E, normal şablonumda, ufak şablonumda üç isim. E, sonrasında iki isim Can Katan ve Engere'yi de ekledim. Daha sonrasında da koşu içime sinmede kapattım.
Evet. Dedi ki Cüneyt ilk iki ayakta bankomu getirirsen üçüncü ayakta bir nefeslendireyim hem kendimi hem kuponumu. Ben geniş kuponlarda burayı kapattım dedi ama sırasıyla da anlattı. Rakipleri e, ön plana çıkardığı isimleri. Ben de bugün altmış üç, alt, özür dilerim altmış bir kilo koşacak olsa da Cüneyt son koşusunda bin dokuz yüz metre mesafede bence iyi bir performans sergileyen bir numara Can Katan, Ferit Yardımcısı Can Katan ilk sıradan yazılmalı kuponlara. üç numaralı Engerek takip atımı. Sürekli oynuyoruz biz bu atı biliyorsun. Son üç ayakta çok başarılı. Son üç koşusu da.
Aynen abi.
Kayızber temsilcisi Engerek'i ikinci attan yazdım. Ve iki numaralı Gündüz Baba. Ben yavaş yavaş kendini bulmaya başladığını hissediyorum. Fethullah Ferhan'la iyi koşacaktır. bir üç iki. Benim kuponlara yeterli gördüğüm isimler olsalar da bir isim daha var. O da dört numaralı Uzayhan. Uzayhan Burak Bektaş'lı Uzayhan'ı da sürpriz hanesinden çizginin altına yazalım. Sıralamam bir üç iki. Çizgi çektim. Ardından dört numaralı Safkan şeklinde olacak. Cüneyt geldik dördüncü koşuya. yirmi bir otuz. Dördüncü ayak. üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin şartlı dördü bin yedi yüzde koşulacak ve sekiz safkan, özür dilerim, dokuz safkan start alacak. Bu koşuda sen üçlü ganyanında başlangıç ayağı olan bu koşu için bizlere hangi atları önereceksin?
Abi ben e, dördüncü koşuda bir tane alternatif bankom var. Bankom var. E, sekiz numaralı McDayman. E, sebebine gelecek olursak ön tarafta e, kendisini rahatsız edebilecek bir rakip gözükmüyor. McDayman son yarışlarında e, eğer ki son yarışları çok kötü, yani tot olarak gözükmeseydi son yarışlarında bir tık ışık görseydim bugün için net banko önerirdim. Onu söyleyeyim. Çünkü bu gidişatta McDayman çok etkili koşar. Son yarışına baktığımız zaman ön tarafta bir sürü hani rahatsız edecek isim vardı. Bugün için yarışa bakıyorum. Ön tarafta kendisini rahatsız edebilecek bir isim gözükmüyor. Hani bu şartlar altında da McDayman normal şartlarda startla beraber aldığı liderliği potaya kadar taşır. O yüzden alternatif bankom e, son yarışında da hemen söyleyeyim. E, Mirtay olsun, Demirbaş olsun o bölgenin en süratli isimleriyle e, ön tarafta boğuşunca hani etkisiz kaldı. O şekilde söyleyeyim. Bunda hani bugün için kulvarı bir Caner Tepe idaresinde e, bariyer dibini kapmış. Çıkıp bitirme şansı çok yüksek. Diyarbakır'da da daha önce iki, iki tane kazandığı yarışı var. McDayman benim alternatif bankom. Eğer ki McDayman'ın sallandığı yerde devreye ilk iki girecek isim e, bir numaralı yüz atlıyla üç numaralı Gürsan, Ferit Yardımcı, bir tanesinde de Yusuf Cengiz var. Ben iki ismin iki üç konumlanmasını bekliyorum net şekilde. E, eğer ki McDayman'ın dama dediği yerde herhangi ikisinden birisi avans alabilirse, liderliği alabilirse arka gruba direnebilir. Ama kaldı ön tarafta bu üç isim tempoyu yükseltti viraja doğru. O zaman e, arkalardan çok sert gelecek. E, sprintini izleyeceğimiz iki numaralı Çat, e, dört numaralı Akdayman ve e, gruptan kalite olarak daha kaliteli bir isim olduğunu düşündüğüm altı numaralı Birola diyerek bu koşuyu geçtim.
Evet. Ve yayınımızda bir problem olduğunu söylemişler yan tarafta. Cüneyt, şimdi sen e, bu koşuyu değerlendirdin. Ben sana e, diğer koşuyu değerlendirmen için sözü vereceğim. Bir yayından çıkıp gireceğim tekrardan. Tamam mı? Sen devam et.
Tamam.
Ben sana koşuyu sunayım. Sıralamanı tekrarlar mısın bu dördüncü ayak için bizlere tekrardan?
sekiz alternatif bankom ufak kuponlar için e, bir üç ilk rakip, daha geniş kuponlarda rakip yazacağım diyen olursa iki dört altı.
Evet. Ben şimdi çıkıyorum. Sen beşinci ayak için e, bir değerlendirme yaparsan çok iyi olur. E, şimdi dışarı çıkacağım ben. E, tekrardan gireceğim. E, kardeşim beş...
Beşinci ayakta e, İngilizler, iki yaşlı İngilizlerin şartlı iki mücadelesinde bin iki yüz metrede ben e, bir tane alternatif burada benim bankom var. Ali Şanbari idaresinde iki numaralı Kurtaran son yarışında Menderes Avşar idaresinde e, starttan çıktığı gibi e, üç boy gibi bir farkla kazanmıştı. Ben bu ismin yine bugün için stili rakibi olmamasından dolayı iki numaralı Kurtaran'ın e, startla beraber aldığı liderliği potaya kadar taşımasını bekliyorum. O yüzden benim alternatif bankom iki numaralı Kurtaran. E, ilk rakip, ilk iki, iki tane de rakip önerdim yanına. iki numaralı, şey üç numaralı Green Prince ve altı numaralı Birkan. E, bu ikisini de e, ufak kuponlar için yeterli ama daha geniş kuponda içime sinmeyen, e, sinmedi diyen yarışseverler için hepsi dedim.
Evet. Beşinci ayağı değerlendirdin. E, ne diyeceksin? Buradaki sıralamanı bir kere daha alalım senden.
iki numaralı Kurtaran, üç numaralı, iki numaralı Kurtaran alternatif bankom, üç numaralı ve altı numaralı safkanlarda yakın rakipleri.
Evet. İki numaralı alternatif banko.
Geniş kuponda da hepsi dedim.
Geniş konuda hepsi dedi. Şimdi dostlar ben yayına girdim çıktım. E, şu anda bir şey olmaması lazım aslında. Bugüne kadar hiç öyle bir şey yaşamadık. E, çünkü yayının kapanıyor olması benim internetimle alakalı bir şey olur çünkü. Diğerleri benim attığım linkle giriyor mesela. Cüneyt benim gönderdiğim linkle girdi. Bugüne kadar hiç öyle bir şey yaşamadık ama belki anlık bir sıkıntı e, olabilir. O yüzden kusura bakmayın yani yayında e, herhangi bir problem şu an için gözükmüyor. Eğer ki Başka bir şey varsa buradan yazarsınız. Şimdi e, tekrardan üçüncü ve dördüncü ayaklarda e, şey var dediler, sıkıntı var dediler. Cüneyt, biz şimdi şöyle yapacağız. E, senin üçüncü yorumlamaktan ziyade zamanımız çok fazla olmayacak.
Tamam abi. İstersen bir daha yorumlayalım.
Şimdi üçüncü ayakta, altılı ganyanın üçüncü ayağında sıralamanı tekrarlayalım senin.
Hı hı. Abi alt, e, üçüncü ve dördüncü şey e, en, en geride olan.
Evet, üçüncü ayağı istiyoruz. Üçüncü ayağı istiyoruz. Altılı ganyanın üçüncü ayağı.
Tamam. E, abi şöyle söyleyeyim. E, Direkt sıralamayı söylüyorum. E, dört, altı, iki ufak kuponlar için, geniş kuponlar için bir, üç, daha da geniş kuponlar için hepsi dedim.
Sıralama tabii. dört altı iki numaralı safkanları ön plana çıkardı. Geniş kuponlar için bir üç, daha da genişler için hepsi dedi Cüneyt üçüncü ayak için kendi sıralamasında. Dördüncü ayak sıralamanı alalım Cüneyt.
Dördüncü ayakta sekiz numaralı McDiamond Alternatif Bankom, bir ve üç ufak kuponlar için, e, daha da geniş kuponlar için iki, dört, altı.
Evet, sekiz alternatif banko bir üç e, geniş kuponlar için daha da e, geniş kuponlar için iki dört altıyı önerdi dördüncü ayak için. Beşinci ayak sıralamanı da bir kere daha tekrarlarsan tamam olacak herhalde.
Abi beşinci ayakta iki numaralı Kurtaran Alternatif Bankom, e, üç numaralı ve altı numaralı safkanlar ufak kuponlar için, daha da geniş kuponlarda bu ayağı da kapattım.
iki çizgi üç altı daha da genişler için hepsi dedi Cüneyt Ars ilk iki ayağı banko verdikten sonra.
Aynen.
Dostlar ben şimdi e, şöyle diyeyim. Üçüncü ayağım ben de bir kere daha tekrarlayayım. Üçüncü ayakta bir numaralı Can Katan'ı favori arasından önermiştim. Üç numaralı Engerek ve iki numaralı Gündüz Baba rakipleri çizginin altına dört numaralı Safkan'ı önermiştim. Dördüncü ayağı yorumlamamıştım. Dördüncü ayağı yorumlayacağım sizler için. Ee, ben dört numaralı Ak Diamond'ın artık kendini bulduğunu ve çok iyi bir performans sergilemesini bekliyorum. Bu grubu geçebileceğini düşünüyorum ve kuponlara ilk sıradan yazılmasını tavsiye ediyorum. Son koşularında arka arkaya kazanan, son koşularında arka arkaya kazanan üç numaralı Gürsuhan'ın da en büyük rakibi olarak görüyorum. Aralarında altı kilo fark var. Ak Diamond bu altı kilonun avantajını kullanabilir, kazanabilir. Dikkat. Ben de bu koşu dört ve üç şeklinde olacak. beşinci ayak sıralamama geldiğimde ise iki numaralı Kurtaran benim de Cüneyt'in olduğu gibi favorim. Dileyen dostlar e, değerlendirebilirler. Yani şey, iki numaralı Safkan'ı tek olarak değerlendirebilirler ama rakiplerin öncelikle bir numaralı Baba Zanjero ve altı numaralı Pirkan olacağını düşünüyorum. iki bir altı şeklinde de bu koşuyu sizlere tavsiye ediyorum. Cüneyt, son koşuya geldik. Günün altıncı koşusu. Dişilere ait bir handikap on dört koşu. bin iki yüzde koşulacak. on dört safkan start alacak. Bu koşuya neler söyleyeceksin? Kapanışı nasıl yapacağız? İki ayak banko geldik. Çoğu yerlerde indirime indirime geldik. Bakalım son koşuda risk var mı ya da ne diyorsun?
Abi bu koşuya kadar zaten benim şablonum e, en geniş hali yirmi lira tutuyor. O yüzden hani burayı biraz e, burayı da beş atla geçtim. Çok da kalabalık değil. E, en geniş halde şablonumun yüz T L. E, onu söyleyebilirim.
Evet.
Ben e, burada alternatif bir banko önereceğim ve alternatif banko önerdiklerimin içinde en güvendiğim alternatif bankom bu. O şekilde söyleyeyim. Ve e, bayağı sürpriz konumda çıkmasını bekliyorum. Bu isim on numaralı Cebil Nura. Son yarışında Adana'da e, yine ben şans vermiştim bu isme. O gün için yarış süratli gitmesine rağmen artık anlık bir form düşüklüğü mü yaşadı, yarış içinde bir sıkıntı mı yaşadı bilmiyorum. Ama bugün için yarış gidişi, gidişatı tamamen bu isme yarıyor. Yarışa baktığım zaman ön tarafta Yörünge olsun, Kravcısı olsun, Saçan At, Saçan Hatun olsun. Bu isimler kesinlikle ön tarafta liderliği isteyecektir. Hatta viraja doğru bu isimlere Durdur Ben olsun, Çinli Yer olsun katılacaktır. Yarışın e, inanılmaz derecede sürate ulaşmasını bekliyorum. Çünkü mesafe kısa. Ben sonlarda çok kuvvetli ataklarıyla e, on, on numaralı Cebil Nura'nın Necmi Altın idaresinde e, son sözü söyleyip kazanan olmasını bekliyorum. Benim alternatif bankom. E, yakın rakip olarak da yine hemen ön grubun arkasında konumlanacak olan iki isme şans verdim. on bir numaralı Çinli Yar ve iki numaralı Ekibin Kızı. Bu iki isim eğer ki beklediğim yarışı on numaralı Cebil Nur'a yapamazsa, bu iki isim viraja çıkılırken liderliği alırsa e, çok etkili koşabilirler. Ben düzlük yarışı yapmalarını bekliyorum. Sonrasında da önde giden iki isimden iki isim de kuponuma koydum. Ne olur ne olmaz mesafe bin iki yüz. Eğer ki ön tarafta birisi boş kalırsa diye üç numaralı Yörünge ve beş numaralı Kravcısı. Sıralamam, sıralamam on numara alternatif bankom, iki on bir ufak kuponlar için, daha da geniş kuponlar için üç numaralı ve beş numaralı safkanlar.
Evet, sıralamanı evet. on numara alternatif banko iki on bir altına çizdik ve en son geniş kuponlar içinde üç ve beş numaralı safkanları önerdik. Cüneyt Ars'ın sıralaması. Dostlar, e, Cüneyt'le biraz ters düştüm bu koşuda. on numaralı safkanı önerdi ama bende beş atta yok geniş kuponlarda. E, dediğim gibi bir tek yazamamıştım. Yani alternatif kuponda üç at önemli bende ön tarafta. iki numaralı Ekibin Kızı, üç numaralı Yörünge ve dört numaralı Nohut benim ayrımsız olarak değerlendirmenizi tavsiye edeceğim. İsimler özellikle dört numaralı Nohut'tan iyi bir yarış gelebilir. Aman dikkat, ilk kez koşacak bu pistte. Ben bu pisti yapabileceğini düşünüyorum Safkan'ın. Bunu da size söyleyeyim. E, mutlaka değerlendirelim diyorum. dört numaralı Nohut'u. iki üç dört yazdık ama yerimiz var. Çok iyi bir yarış yapabilecek kapasitede. Gününde olduğunda çok etkili koşabilen dokuz numaralı Şekerli Kızı. Ve yine sanırım ilk kez koşacak bu pistte. Siyah Tay, evet. Bir numaralı Siyah Tay. E, bu grubun iyi safkanlarıdır. Halil İbrahim Akkaya binmiş. Aman dikkat. Bu hafta bir çarpı atalım. Ben de bu koşu Cüneyt'le biraz tersiz. iki üç dört çizgiyi çektim. dokuz ve bir şeklinde olacak. Cüneyt, dediğim gibi ben ekonomik kuponumda ilk ayak iki at iki üç, ikinci ayak üç dört sekiz, üçüncü ayak bir iki üç, dördüncü ayak üç dört, beşinci ayak bir iki altı, son ayak iki üç dört dedim. yirmi beş lira, yirmi altı liralık bir kupon oldu. Geniş kuponda herhalde yüz seksen yüz doksan belki iki yüz lira civarında bir kupondur. Zorlu bir koşu. Benim için Diyarbakır koşusu. Sen kolay dedin ama iki ayakta bankoları söyledin. Şimdi iki ayaktaki bankolarını biliyoruz. Ee, Bir kere daha üstünden geçelim.
Hı hı.
İki bankonun yani isimleri ve e, ayaklarıyla birlikte veya kısa kısa bilgilendirmeyle birlikte.
Abi şöyle söyleyeyim. İlk ayakta üç numaralı Nur Salkım'ın beyaz bayrak aynı yapmasını bekliyorum. Hatta e, şunu söyleyeyim. Ben gün içerisinde en güvendiğim bankomu Nur Salkım'ın kolay şekilde kazanmasını bekliyorum. İkinci ayakta on numaralı Lord'dan yine beyaz bayrak aynı bekliyorum.
Evet.
Ama Nur Salkım'ı kadar işinin kolay olacağını zannetmiyorum. Ben sadece Fethullah Ferlan'dan dolayı, bunun da parantez içim. Ondan dolayı e, yarışı beyaz bayrak aynı yaparak kazanmasını bekliyorum. İki tane bankom.
Evet. Geri kalan ayaklarda da yazabildiğimiz kadar yazmış olduk.
Ama e, Hakan abi şunu söyleyeyim sana. Hani benden yine e, diğer ayaklara karışmıyorum ama son ayakta on numaralı Cebil Nuray'ı bence kendi şablonuna ekle. Çünkü kısa mesafede ben Cebil Nura, Cebil Nura'nın çok yüksek bir ganyanla kazanmasını bekliyorum.
Yani benim şablonum geniş haliyle e, biraz sıkıntılı. Şöyle yapabilirim ancak. Ekonomik kuponu yirmi altı liraya, oraya iki üç dördün yanına bir on numara yazarsam herhalde otuz lira otuz beş lira gibi bir oyun olur. Seni kırmayacağım, on numaraya da çarpı atacağım. Cüneyt ağzına sağlık. Hızlı bir program oldu. E, zaman zaman e, sıkıntılar yaşadığımız bir program olmuş. E, internette ilk kez böyle bir şey geldi başımıza. Bakalım olsun. E, sonuçta geri döndük, takip tekrarladık. E, dostlar yine aldılar, duydular bizden de.
Hı.
Altı koşulu bir program. Bizi yine kırmadın, buraya geldin. İnşallah e, çok da e, iyi bir yayın olacak diye düşünüyorum. İlk iki ayaktan şöyle güzelce teklerin kazansa da ondan sonra sırtımızı yaslasak, şöyle keyifle sürprizlerin gelişini beklesek ne güzel olur, değil mi?
Keşke abi inşallah.
Ne güzel olur.
Vallahi çok çok isterim abi. Heyecanla heyecanla izleriz.
Evet, bir de senin şimdi çiftini düşünüyorum burada. İlk iki ayaktaki çiftini Cüneyt.
Hı hı.
Ee, valla para verebilir Nur Salkım arkası. Lord
Abi bir, on, bir on beş lirası var ya.
on beş lirası var. Gerçekten iyi para verebilir. Ee, dostlar Cüneyt Ars cazip bir oyun verdi bize.
Hatta belki daha da fazla verebilir yani. Tam bilmiyorum ama.
İlk iki ayak bankoyla. E, dilediğiniz şekilde çekin, cımbızlayın. E, düşündüğünüz gibi e, alın. Bakalım e, nasıl e, bir performans gösterir. İnşallah günün son koşusu olan Diyarbakır programıyla da başarı sağlarız. Cüneyt ağzına sağlık. Yine seni e, burada görmek isteriz. Daha böyle Naim'in de olduğu uzun uzun soluklu bir program yaptığımız zaman görmek isteriz.
Abi ya her zaman hani sen şey yaptığın sürece
Bilgilerinden yararlanmak isteriz. Hepinize bol şanslar diliyoruz. Biz öncesinde bir İzmir yaptık. Ardından Cüneyt'le bir Diyarbakır yaptık. Şimdi üç artı bir programına e, bir geçiş yapacağız. üç Adanalı, bir İstanbul aslında ama Adana'nın biri gelmeyecek galiba, Gökhan Ormancı. Bir İstanbul'u transfer edeceğiz. iki iki olacak program. Çok güzel bir program olacak. Oraya sizi bekliyoruz. Hepinize bol şanslar, iyi akşamlar. Cüneyt ağzına sağlık tekrardan.
görüşürüz abi, ne demek.
Kendine çok iyi bak. Hoşça kalın.
Görüşürüz abi sen de.
Sağlıcakla kalın.